Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Videonun başlığını bulamadım. Zaten bulamayacağım da büyük ihtimalle. Şimdi girer girmez rastgele verdi. Valla hiç haberim yoktu. Ben valla gidiyordum YouTube'dan ve boş boş bakınıyordum. <laughs> Bir de arkadaşlar artık çizim sanatları videosu falan yapacağım. Ve mavi renkle kapak fotoğrafınıza bakıyorum. Diğer YouTuber'lar da yapıyor. <clears throat> Oh, tamam. Bir daha yazmaz ya, yazar yazar diyecektim. Hadi Supercell, hadi bir güzel bir şey ver amin. He he, aynen aynen. Aa, çok mutlu oldum. Sağ ol. Sağ ol arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakalım. Aha, tamam, bitti. Diğer hesaba geçelim mi? Diğer hesaptan da ödül alayım. Çünkü daha bugün mü girdim? Aynen, bugün ikinci giriş. Tabi YouTube'da ben boş boş videolara bakıyorum. O yüzden video çekecek zamanım kalmıyor. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu cuma günü çekiyorum. Yani bugün cuma. Enseyi kapa. <laughs> Cuma günü çektiğim için de şöyle bir şey var. Yarın biliyorsunuz ki cumartesi. Pazartesi olacak değil ya arkadaşlar. O yüzden cumartesi ve pazar günü izleyebilirsiniz yani bu videoyu. O yüzden cuma günü çekiyorum. Hafta sonunda bakarsınız artık. Şimdi ben diğer hesaba geçiyorum. Oldu mu? Edit yapmaya uğraşacak halim yok. O yüzden ben böyle yaptım. <laughs> Ne kadar komik. <laughs> Arkadaşlar kulübüme katılır mısınız? Bakın burada bizim kulübümüz var. Ama kulüpte küfür etmek yasak. O yüzden ben bazı kişilere atıyorum arkadaşlar. Bunu birinde küfür etmeyin arkadaşlar kulüpte. Edeceksiniz başka kulüp bulabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani küfür edenleri direkt atıyorum. Zaten uzun zamandır yani kaç yıldır oyuna girmeyenleri atmıyorum. Yani ister girsin ister girmesin atmıyorum ama şöyle bir şey var.
Şey yapmalı. Yani diğerlerine küfür etmemeli. Küfür linçlemeli. Kulübü linçlemeli. İşte onları yapmamalı. Ya abi hiçbir şey yazmadı. İki kere gizemli yazdı diğer hesapla toplarsak. İki kere gizemli, bir kere efsanevi yazdı. Ben ana hesapta bir kazeyi açacağım ha ya. Kitim çok güzel değil mi? What? Evet. Bir dakika lan, kaçta geliyordu? 3'te mi geliyordu o şey? He, 3'te geliyor. Allah Allah. Ben bir Bonnie oynayayım. Sonra bir Grom oynayayım arkadaşlar. Bir kazeyi alalım ya. Ne kadar verecek? Burada 75 veriyor. Bir de 150 desen 220 ediyor değil mi? Yani 220. Boş ver ya. Ne hesaplamasın. Ne hesaplamasın. Hesaplamasıymış ya. Valla. Arkadaşlar bu arada ustalıklar kaldırılacak diyorlar. Sizce kaldırılır mı? Kaldırılır mı? Yorumlara yazın. Uzun zamandır böyle habire böyle konuşmadığım için arkadaşlar bayağı şey. Allah, arkadaşlar hayır. Vuramaz ki, vuramaz ki.
Evet. İyi misin? Anne.
Tamam. Uzun zamandır ben böyle konuşarak spiker gibi oynamıyorum da o yüzden. Yani böyle yani siz oyun oynarken çok konuşuyor musunuz? Ben konuşuyorum evet. PUBG Mobile oynarken babamla oynuyorum arada spiker gibi. Baba şunu alalım, baba şuraya atlayalım, baba buraya atlamayalım, baba buraya niye atladık? <gasps> Baba niye böyle bir şey yaptın? <gasps> Baba niye buraya atlamadık? Baba niye şuraya atlamadık diye. Ya ben niye konuşuyorum ki? Diye konuşmak dikkatimi bozuyor. Çözüm mü? Yakından vuransa top moduna geçeceğim. Bak şimdi şunu. Cuku cuku. Top moduna geçeceğim. O zaman zaten yakında olduğu için vuramaz büyük ihtimalle. Allah'ım burada değil de. Heh. Aa, Squeak. Ama yine aynı mod. Dur. Ya boş ver ya. 10 yüküm. İstediği kadar gelsin. Bana ne? Gelmesin.
Gelmesin bana ne arkadaş. Dur birazcık vurdurtalım da. Can dolmasın aga. Şöyle bir kere daha vuralım. Bam! <laughs> Yeah. Üç tane gizemli açtım lan bugün. Bir de dördüncü gizemliyi açıyormuşum. Çok epik bir video olmaz mı? <laughs> Bir günde 6 tane 3 saniye 10 tane gizemli çıkartmış. Başlığı var böyle yaparım ha. Bir de yalnız ben uzun zamandır Brawl Stars oynamadığım için birazcık kötü oynuyor olabilirim. Arkadaşlarım geldiğinde böyle dostluk maçında vs atıyoruz o kadar abi. Genellikle ben çok Brawl Stars oynamıyorum ama hesap yani baksan yani bayağı bağlı yani. V E var yani. Var demek istiyorum abi. <gasps> Arkadaşlar Fatiha unuttum. Yorumlar bir Fatiha yazar mısınız? Heh tamam. Gerek yok. Bak şurada birini gördüm de. Aha bak. Gel gel gel. Çık çık. Gel koltuk. Çık çık. Yalnız ben sıkıştım ha. Bu şimdi buraya doğru gelecek. O gelmedi mi? Brawl Stars oyuncular çok değişmiş. Normal geliyordu, yapıştırıyordu dislike'ı. Ben de yapıştırıyordum. Sonra yeniyordum. Sonra yine karşıma çıkıyordu. Brawl Stars'ta artık yine çıkıyor mu bilmiyorum da. Benim karşıma en son 3 kere aynı adam çıkmıştı. 2 kere arkadaş, iki kere arkadaş, bir kere düşman olarak çıktı adam. Öyle. Bir de şeye basmadım. Tekrar oynaya basmamıştım. Bu da öyle bir hikaye. Gel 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 gel. Gelme. Gel dedim, gel dediğime bakma, gelme. Apuçuku! Apuçuku! Nasıl roleplay yapıyorum ama? Adam üzülmesin diyorum aynen. Yoksa ben hiç üzülür müyüm arkadaşlar? O kadar 36 bin kupa adamım.
Ya şu gazete bir açılmıyor. Ne ultra efsaneviymişse. Ultra efsanevi değil ki lan bu. Arkadaşlar bekleyin. Eskiden şey vardı. Bekle. Arkadaşlar eskiden garip bir böyle ismini hatırlamıyorum ama Colette de eskiden öyleydi. Ama o çok değerli değildi. Hemen bir kredi veriyordun. Çat diye açılıyordu aga. E bu niye böyle? Arkadaşlar oyun bizi dolandırıyor. Almayın kazıyı. Ya da basın parayı oyuna. Yeter! Aga 4-1 yanım Edgar'larla sarılı. Edgar bana şimdi bir sarılacak. Ben niye böyle mantıksız mantıksız videolar çekiyorum? Eğer ki videolarım sizin de hoşunuza gidiyorsa like at, abone olun. Edgar GG hoppa! Şak! GG. Şimdi bazı kişiler gelecek diyecek ki hoppa sahnesini gidecekler, editleyecekler. Brawl Stars'ta 670 kere kaybedince ben diye yapacaklar. Harbi. Yapacaksanız yapın da bari yorumlara ben şunu yapacağım deyin ya. Yani izin veriyorum. Ama yapmasanız olur. <laughs> Bir de şey çıkıyormuş, viral oluyormuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık durdurmak zorunda geldim. Allah. Düşünsene ben buradan sıkıştırsam, o da oradan sıkıştırsa var ya. Şu kalkanını küçülttük aga adamın. Kaze sen ona dal. Ben şurada birbirine kızar. Arkadaşlar sessiz olun. Şaka yaptı. Abisi şaka yaptı. Gelme lan.
Bibi var ya, bana gelse var ya. Burada 3. Dünya Savaşı çıkartırım. Aga! Gelme gelme, şaka. Abisi şaka yaptı. Ya Bibi. Canım bir gelmez misin? Bak artık o kadar güçlü var ya. Ya vurma artık. Vurma. Vurma. Arkadaşlar ben karakteri güçlendirmiyorum. 7 kademe karakterle tabi Bibi'yi nasıl yenelim ki? Yani bizim yapacağımız bir şey değildir. Arkadaşlar ben bir kostüm almaya karar verdim. Hangi kostüm olsun? Sörcü mü olsun? Ayçiçeği Rosa mı olsun? Yok ya, ben Rosa kullanmıyorum da. Sörcü böyle güzel gözüksün diye. <laughs> Süs diye. Fişek büyücüsü mü alayım? Yoksa bunu mu alalım? Ajan Sörcü. Ya başka şeyler de çıkabilir bilmiyorum. Kumdan kale eş. Yeni gelen kostümlerden yazın abi. Ben yeni gelen kostümlerden almadım. İkinci Kaptan Fang'i aldım bir tek. Öyle. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de yani eskiden kapak fotoğrafım olan, eskiden dediğim de bugün yaptım değil mi? Aynen, bugün değiştirdim ama en son kapak fotoğrafım olan karakteri alıyorum. Ve videomu bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da bir sonuna geldik. Bir dakika, böyle değil. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Eğer ki başka videolarımı da görmek istiyorsanız kanalıma girip işte bakın ya siz. Neyse. Ben gidiyorum. Bye. Bye. Bye bye.